Arkadaşlar, Oyun Seyir'e hoş geldiniz. Ben Barış Özkök. Yanımda sevgili Yahya kardeşim var. Yahya'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Böyle et var elimde, sana et vereceğim, gel.
Eyvallah eyvallah. Mangala erken başladık.
Buyur abi.
Oyun Seyir'de mangal keyfi Minecraft'ta. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Aynen abi.
Şu an aç değilim ama evet, e, oyun dışında buraya bir e, sandık yapmış Yahya. E, buraya kendi şeylerini koymuş.
Hı hı.
Ben buradan e, kendime bir şeyler alayım.
Evet, ben aldım bunları tekrar, işime yarayan.
Eyvallah. Şimdi ben kendime taştan e, bir balta e, şey e, bir önce bir kılıç sonra balta yapayım. Tamam.
Aynen abi, benim de kılıcım gitmiş ya, anlamadım.
Aynen tahta tahtadan tahtadan kılıçlar da bir yere kadar kardeşim ya.
Var mıydı?
Dur bakayım.
Evet evet. Ben şuradan bir taş alayım abi.
Bir tane de balta.
Bir taş kılıç yapayım kendime ya.
Tamam kardeşim. Bir tane de kazma yapalım biz. Ne olur ne olmaz.
Hop. Şuradan alayım.
Tak tamam. Evet. Tamam abicim, kazmamız da kazma iki tane oldu. Neden kazma alıyorum?
Evet.
Çünkü bugün yapacağımız şeyler, öncelikle geçen bölümde hatırlıyorsanız e, koyun bulamamıştık, yatak yapamamıştık. Bu toprak niye üstümde, Allah kahretmesin. Böyle üstüme böyle iğrenç iğrenç şeylerin gelmesinden nefret ediyorum. E, şey alacağız. E, koyun inşallah bir tane bulacağız. E, hep beraber koyuna gireceğiz <laughs> Kurban Bayramı'nda.
Evet abi. Yatak için mecbur. <laughs>
<laughs> Minecraft'ta Kurban Bayramı öyle bir mod var mıydı? Sanki vardı diye hatırlıyorum ben öyle bir şey. Var mıydı, yok muydu?
Kurban Bayramı modu.
Yanımıza meşale de alalım, ne olur ne olmaz. Dört tane et var. Üç tane de elma alalım. Aa, üç tane daha büftek var burada. Onu da sen yanına al. Kapıya gerek yok. Ne, ne yapacağım kapıyı?
Bende var abi. Bende var.
O zaman şu meşaleyi de şöyle yapalım. Toprağı da dışarı sallarız kardeşim. Ondan sonra şu toprağı da şuraya hop diye attım.
Evet abi.
İnşallah kaybolur. Evet, geçen bölüm koyun bulamamıştık. Nerede sence bu koyunlar?
Abi şimdi e, mecburen biraz gezmemiz gerekecek. Ne tarafa gidelim?
Anladım. Ya ben, benim ben biliyorsun ben kayboluyorum hep genelde.
Şimdi ben burada e, şey abi, kaybolursak eğer ben burada e, koordinatları aldım zaten F üçten.
Ha evet, artık artık yapacak yapacak bir şey yok.
Kaybolma sıkıntımız olmaz. Yani kaybolursak da <laughs> videoya bakar ışınlarız.
Aynen, yapacak bir şey yok kardeşim. Yani bizde şey yok böyle e, efendim e, şey alıp da e, ne bileyim diye moda geçip alıp da evet arkadaşlar oyun dışı elli bin saat çalıştık, serverda on beş kişi kandırdık falan filan diye öyle kandırmaca yok.
Evet.
Neyse o game moddansa game moddan kardeşim, ya da ışınlanmaksa ışınlanmak. Kayboldum, ne yapayım, ayıp mı, Allah Allah. Yani
Abi nereye gittin bu arada? <laughs>
bu arada nereye gittim? Çok güzel bir soru. Burada inekler var bolca. Dur bir dakika bak.
Ne tarafa gittin? Şimdi ben evin tam arka tarafındayım.
Evet şimdi ee, dur bakayım, ben tekrar eve gelmeye çalışayım. Of.
Tam gittiğin gibi geri gelsen abi.
Gittiğim gibi evet kayboldum. Vallahi kayboldum. Dur bakayım.
Abi ben
Evet. <laughs> Yayında fail olduk. Şimdi ben yüksek bir yere çıkıyorum. Sen beni bul. Allah'ım ya Rabbim. Bir de bu adamlar Minecraft oynuyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs>
Dur bir dakika. Ulan kürek almamışım yanıma.
Allah Allah.
Ay kafayı yiyeceğim.
Harbi kaybolduk ha. Ben şu an evin yanındayım abi.
Ben de sen beni şey yapıyorsun diye. E, dur bir dakika. Ben şu anda suya girdim.
Birbirimizi takip ediyoruz diye birbirimizi kaybettik arkadaşlar.
Ha ya ben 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 dedim ki Yahya büyüğünü takip ediyordur.
<laughs> Heh, gördüm gördüm gördüm.
Neredesin?
Sağındayım bak abi.
Sağında.
Sağındayım.
Ha tamam.
Zıplıyorum.
Tamam gördüm gördüm. Demek ki evde o tepenin arkasındaymış.
Aynen abi. Gel sen yanıma. Buradan bura biraz daha açık.
Bu Minecraft'ta map yapabiliyor musun abi, eline map? Böyle birkaç şeyde videoda görmüştüm de birkaç kanalda map falan yapıyorlardı. Öyle bir şey varsa yapabiliyorsak yapalım.
Yok abi.
Yap ha.
Ben yapamıyorum şahsen de.
Eyvallah. Olmadı öğreniriz.
Hani yap, yapan arkadaşlar var. Çünkü ben map olaylarına pek biraz yabancıyım.
Yahya anladım. Yabancı.
Benim işim oynamak abi. Sadece oynarım ben. <laughs>
Eyvallah ben de oynarım. Demin ben de buralardan geçmiştim ama sen herhalde beni takip etmemişsin.
Gel abi.
Neyse buradan. Ya inek de lazım da.
Aynen abi. Birbirimizi takip.
Abi koyun. Ya gece uyuyamıyoruz. Mala bağladık. Yatak yok, bir şey yok. Ben hayatımda ben mutlaka ilk gecemde e, her ilk günümde koyunu buluyordum mutlaka.
Evet evet arkadaşlar.
Yani ilk defa yani bu biyomda koyun kıtlığına girdik. Hep inek var anasını satayım.
Buluruz abi ya. Şurada biraz et lazım olacak bize.
Tamam.
İnekleri dağılalım.
Şunları inek gel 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 bakayım gel gel hiç. Evet şimdicik. Ya
Bir ikisini keselim önümüze geçen.
evet şimdi Yahya evet seni gördüm.
Buradayım abi.
Şöyle aşağılara doğru inelim. Oradan sen beni takip et.
Evet abi. Bir bulmamız lazım.
Buradan içime doğuyor. Buradan sanki oha oğlum bir tane koyun yok, hepsi inek. Böyle bir şey var mı ya?
Ne yapalım? Gidelim mi abi açıklığa doğru?
Açıklığa doğru şu tepenin arkasına gidelim.
Of.
Şunları bir al abi.
Of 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 of.
Şunları bir gel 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 gel.
İneklere bak.
Var ya yetimhane doyururuz ya bunlarla. Vallahi billahi.
Vallahi abi.
Vallahi müm.
Kurban kesim alanı gibi bu ne ya?
Hakikaten ha.
<laughs> Her yer inek.
Şeyde vardı bizim Üsküdar'da vardı <laughs> Mera. Evet.
Hop gel lan buraya. Ulan bir vurdum inek bir uçtu abi. Öyle böyle değil yani.
Ya bu şeyde bir onda falan şeylerini değiştirmişler.
Hop burada ne var?
bir ona bir girdim şöyle bir de. bir on bir falan filan. Ee, kılıçların mılıçların şeylerini.
Evet.
Bir de otomatik olarak artık sen zıplamana gerek kalmadan blokları çıkıyor falan. Aslında güzel.
Ben onu sevmedim abi ya. Ben şahsen sevmedim. Ben kapattım onu.
Ha neden biliyor musun?
Bir
Ha o kapatılabiliyor ama şeyi düşün. Ee, Kalenin burcunun üstündesin, bina yapmışsın.
Evet abi.
Aşağıda atlayabiliyorsun öyle yanlışlıkla.
Yani.
Dolayısıyla çok iyi değil o. Evet şimdi abi şu biyomdan devam et. O sakın oradan geçme.
Hop bayağı.
Lan lan.
Hop. <laughs> Zıpladım bayağı.
Lan lan lan. Neyse neyse sıkıntı. Yalnız var ya, ya kardeşim biliyorum ekran kartın yetmiyor ama keşke yetse de şu shader'la görsem buraları var ya, yemin ederim muhteşem ya.
Abi ben senin kanaldakini de izliyorum zaten.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Bayağı güzel. Bayağı güzel, hoşuma gidiyor ama e, benim sistem ya bilmiyorum aslında sistemim güzel yani ama enteresan bir şekilde kasıyor arkadaşlar.
Eyvallah kardeşim.
Şeyleri yüklediğinde enteresan bir şekilde kasıyor.
Senin ekran kartı A M D mi acaba, ondan mı alakalı? A M D kartlarda biraz shader sıkıntısı olabilir.
Valla A M D ama abi o yüzden mi onu bilmiyorum. Belki o yüzden de olabilir.
Olabilir.
Kasıyor.
Yani bende de bende de hep şey yapıyordu.
Şuradan çektik.
Çoğu şey kasıyordu. Kullandığım bu shader kasmıyor. Çok da hoşuma gitti. Şu suyun karşısına geçelim. Biz var ya kesin kaybolduk bu bölümde. Ben bu, bu kadar açılmamıştım.
Abi orası orası yüzde yüz dedim ya, koordinatlar aldım ben yani.
<laughs> Evet.
<laughs> O şekilde bulabiliriz tekrar.
Şu nilüferlerin üz- nilüferlerin üzerinden zıplaya zıplaya.
Nilüferlerden zıplaya zıplaya. Abi burası slime adası. Zaten akşam oluyor. Eğer burada slime bulursak slime işimize yarayabilir.
Eyvah.
Bu arada ben telefon çalıp duruyor. Meşgul atıyorum.
Ad, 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 ad- kim trolledi bizi?
<clears throat>
Eyvah akşam oldu. Eyvah akşam oldu. Neyse sıkıntı değil. Ee, dışarıda kamp yapmış oluruz da. Dur.
Buralarda biraz dolanalım abi. Slime çıkarsa karşımıza keseriz.
O zaman ben yanıma biraz tahta mahta alayım da yani böyle zorda kalırsak ben de biraz alayım.
Bende var. Bende var.
Yani zorda kalırsak ufak bir kulübe yapalım da bari zombilerden bilmem neden falan.
Ben yanındayım abi, şey kesiyorum.
Eyvallah kardeşim.
Koyun. Ben koyun diyorum. İnek kesiyorum.
Yine kesiyor. Bir koyun bulsak zaten. Shader'ın da bir güzelliği var.
Abi harbiden ya.
Ee, şey yapınca e, eline
Hop.
şu... Abi niye bana oha adam
<laughs>
öldürseydin birader eyvallah.
Pardon abi. <laughs> Özür dilerim.
Allah'tan yanımda et ver ya. Al. <laughs> Seni <laughs> üç kalp.
Üç kalp.
Aynen bende de aynısı. Üç kalp kaldı.
Üç kalp gitti abi.
<laughs> Hayır benim üç kalp kaptı, kaldı.
<laughs>
Demek ki şey vardı bende. Açlık da varmış. Shader'ın bir güzelliği de şey eline meşale alınca bir yere dikmene gerek yok.
Evet.
Önünü aydınlatıyor.
Evet öyle bir güzelliği var abi.
Evet.
Bayağı güzel duruyor. Madenlerde filan özellikle bayağı bir güzel oluyor.
Aynen aynen.
Yani elinde tutup ilerleyebiliyorsun.
Aynen.
Ne yapacaklar, nasıl patlayacaklar belli değil.
Abi ok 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 okçu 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 okçu.
Lan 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 lan.
Dur dur abi şuraya bir ışık atayım da.
Aldım abi, aldım.
Zombiler gelin lan buraya.
Oha! Elinde kılıç var abi.
Kılıçlı zombi. Aa bismillahirrahmanirrahim.
Elinde kürek tam gör
Av.
Server'da ufak bir lag var galiba. Biz birbirimize o yüzden vuruyoruz.
<laughs>
Hadi gel devam edelim. Tamam, sıkıntı yok, devam.
Ufaktan olabilir abi, ufaktan. Birbirimize vurmamız olabilir.
Allah'ım yarabbim. Ya bir koyun bulsak. Ya ya.
Buyur abi. Buyur abi.
Ya ya.
Efendim abi.
Minecraft çek.
Tamam abi.
Tamam. Hadi devam. <laughs>
<laughs>
Yahya.
Abi şu karşıya doğru gidelim. Hem orada da şeyler var.
Tamam gidelim Yahya.
Ee, şeker kamışları var.
Bu arada Yahya.
Onları bir alayım. Buyur abi.
Minecraft çek.
Tamam abi.
Tamam. Hadi devam. Şimdi çek.
Abi bu arada ben Minecraft çekiyorum. İzliyor musun?
Çekiyorum, izliyorum, izliyorum canım, arada izliyorum. Hatta bu arada arkadaşlar Yahya'nın kanalına mutlaka göz atın. Çok güzel içerikler var, çok güzel videolar var. Ee, abone değilseniz abone olursanız da Yahya'ya da çok çok sevinirim. Hatta bir tane komikli videosu da var, ona da hasta oldum. Orada ben de varım. Evet, buraya da şey koydum.
Evet. İlk Survival e, bir önceki üç, dördüncü bölümdü galiba.
Evet. Aynen.
Dördüncü bölümden bir alıntı yapıldı oraya.
Yani ne, ne kadar, evet.
Sağ olsun Furkan kardeşim buradan e, sevgiler saygılar kendisine.
Evet, ben de kendisine selam yolluyorum.
E, Furkan hazırladı.
Ee, bu ser-, bu server'ın uçmamasında en büyük sebep Furkan.
Sağ ol.
Eğer, e, server uçarsa da ilk, e, sayacağımız adam Furkan aynı zamanda.
Evet.
Hadi devam edelim.
İkinci <laughs> ikinci kim?
İkinci, ben, ben hata kabul etmem kardeşim. Yaşım büyük. Beni ne uğraştırıyorsunuz server'la bilmem ben. Oha!
Abi biz hallederiz. Yuh!
Nerede geldi? Ne zaman geldi? Ne oldu? Bitti. Bismillah. Lan adam dibimizdeymiş.
Abi o adam bir selam verir.
Hiç ya, selamını abicim, selamun aleyküm, müsaadenizle yanınızda patlayacağım falan.
<laughs> Patlayabilir miyim?
Oğlum kulaklık takıyorum bir de ödüm karıştı birbirine. Ay.
Abi ben de zıplıyordum şuradan. Ben sen bana vurdun zannettim. Arkam bir döndüm. Creeper patlamış. Allah Allah.
Arkadaş yani şu oyunda en nefret ettiğim şey Creeper ya. Cem'le olan seri de Cem'de gelmeden önce evimi yapmışım abi, her şeyi tamamlamışım. Bir geldi herif çat dedi, evi mahvetti ya.
İnsanların serisini mahvediyor ya bu Creeper.
Aynen. Hayır, nasıl çıkacağız şimdi buradan?
Evet.
Ha şuradan çıkalım mı?
Gel abi.
Ya arkadaş sen buna Minecraft diyorsun ama bu baya baya şey ya. Böyle gerilim oyunu olmuş anasını satayım. Aha.
Abi arkanda zombi var, örümcek var.
Örümcek zombi hangisi?
<laughs> Dur.
Ya ben sakın yanıma yaklaşma, böyle rastgele sallıyorum.
Tamam.
Heh.
Tamam öldürdüm abi.
<laughs> Rastgele salladım vallahi kırıcı.
<laughs>
Allah ne verirse diye. <laughs> Tamam devam abi.
Abi vallahi var ya bir, an, bir anda arkadaşlar ne olacağı hiç belli olmuyor. Yani zombi, iskelet, creeper birbirine karışıyor. <laughs> Acayip.
Yahya bir, bir de dedin ki abi hiç gerilim yapmaya gerek yok ya. Ben yanındayım dedin iyi ki.
Yok abi gel, ben seni ben seni korurum abi gel.
Öleceğim buradan. Eyvallah cansın ciğersin. Bir tane o.
Bölümde seni tabi iddia etmiyorum da öyle bir iddiam yok da öldürmemeye çalışacağım. İyi domuz eti yemem.
İnşallah inşallah. Domuz haramdır. Ama Minecraft'ta şey yok ya öyle.
Minecraft'ta.
Olsun abi.
Neyse o zaman zaten şey yani çöl.
Ben yine de yemeyeceğim. Ya abi Creeper var yalnız, dikkat et. Patlayacak.
Evet gördüm. Patlayacak gördüm.
Patla.
Hah eyvallah gördüm abi.
Patladı. Sen de patla. Bu arada yağmur başladı arkadaşlar.
Evet.
Abi yağmur senin, senin e, için sıkıntıysa kesebilirim. Sen kararın.
Yok yok sıkıntı değil ya artık ne yapalım, bir saniye dur bakayım. Sesi çok mu? Ee, dur bakayım bir keselim ya.
Benim için normal abi.
Yağmur sesi, yağmuru keselim abi.
Tamam abi. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hani videoda sıkıntı olduğu için.
Aynen bu sefer sesimi duy.
Normalde tam bir survival oynuyoruz.
Aynen yağmur sesi.
Yani sizin seyriniz için, sizin daha rahat e, videoya odaklanmanız için bu gerekli yani.
Aynen aynen bu sefer. Ulan zombi, ulan zombi, tüm hırsımı senden alacağım zombi. Suyun altında kaçamazsın.
Nerede o?
Oğlum zombiden değil senin sesinden korktum ya.
Abi arkanda.
Ya bırak zombi daha şeydir ya. Allah aşkına ya, herif nasıl bunu arattı. Zombi gel kardeşim. Bu adama güvenemiyorum artık ben ya. Manyak ki.
Abi.
Aha koyun.
Abi.
Koyun.
Abi bana odaklansaydın onu söyleyecektim zaten.
Koyun koyun koyun.
Arkana bir bak diyecektim.
Allah'ım şükürler olsun koyun. Çabuk çabuk daha vardır burada.
<laughs> Oley! Abi bana bakar mısın?
Allah'ıma şükürler olsun. Bakıyorum.
Bana bakar mısın?
Bakıyorum. <laughs> Dur bir dakika.
Oley!
Arkadaşlar da görsün.
Arkanda <laughs> zombi.
Ulan gel. Nasıl bir bölüm oluyor arkadaş ya? Dur.
Abi soluna bakar mısın?
Bir saniye. Baktım.
Tam sol ama.
Tam sola. Evet gördüm.
Karşıdalar.
O zaman hep beraber.
<laughs> Senindir abi onlar. O, o keyfi sana bıraktım. Ben Creeper'ı
Oğlum Creeper'ı al sen onu. Yoksa o mundar edecek yoksa.
Creeper bende. Tamam abi.
Oh o barutlar da işimize yarayacak.
Arkadaşlar sonunda bulduk ya.
Of ya arkadaş. Arada tavşan da götüreyim bir tane. Pik pik pik.
Abi arkanda zombi var.
Ya zombilerden kork...
Ben onu
Ben... Sen bağırdıktan sonra zombilerden korkmuyorum artık ben. Senden <laughs> korkuyorum.
Abi orada bir action katayım. <laughs>
Action kattın da neredeyse ben de ölüyordum yani. Cenazeme action katıyordun adam ya.
Tövbe tövbe tövbe. Allah gecinden versin abi.
Tövbe Allah yazdım. Yazdıysa boz. Allah'ım yarabbim.
Heh.
Evet dur bir yemeğimizi de yiyelim. Heh.
Abi kaç tane yum var şu anda toplam elinde?
Hemen bakayım kardeşim. Dört tane var. İki yatak yaparız. Abi creeper mırıpır her şey geliyor.
Dört tane. Yok abi. Yok yok. Ee, altı tane olması lazım.
Arkanda zombi var. Kardeşime sen kime kardeşim sen ya ya lan.
Lan oğlum. Abim abim hayatımı kurtardın.
Cansın.
Gel şöyle.
Hatta gaza geldim.
Gel sana bir sarılacağım.
Dur gaza geldim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah patladı. Çok güzel oldu.
Gel bir sarılalım abi.
Gel canım ben.
Hayatımı kurtardın. Abim teşekkür ederim.
Eyvallah ne demek. Ne demek kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Sana bir hayat borçluyum.
Eyvallah.
Onun için sana et vereceğim.
Eyvallah sağ olasın.
Buyur abi.
Eyvallah. Sağ ol canım benim.
Afiyet olsun.
Bir kısmını da geri aldığının farkındasın değil mi?
Bakayım.
<laughs> Adama bak ya.
Tak life.
Era ho era ho era ho era. Hangisiydi o? <laughs> Hangi şarkıydı?
<laughs>
<laughs> Dur ya. Şuradan artık girer bir tane böyle. <laughs> Heh şimdi on puanlık uzman sorusu.
Oh be.
Hadi Yahya evi bulalım.
Abi güneş doğdu.
Güneş doğdu içimize. Hadi Yahya evimizi bulalım güzel.
Evet. Abi yalnız e, altı tane olması lazım yünün.
Canım. Nasıl altı tane olması lazım?
üç tane üç taneyle yapılıyor abi bir tane yatak.
Ha. I am sorry noobluğuma ver.
Koyun.
O zaman hemen acil buralarda koyun var artık. Buralardan hemen iki tane.
Örümceğe hiç bulaşma abi, kördür.
Kördür. O zaman hiç gerek yok. <laughs> Köre bir sadaka. <laughs>
<laughs> Gel abi, buldum. Abo. Buldum buldum. Hem de üç tane var abi.
Ulan var ya, bir koyun için. Bu bölümün adı belli.
Hatta dört tane.
Bu bir koyun uğruna.
Abi bence burada bir resim çekinelim kesmeden önce.
Aynen dur dur.
Koyunlarla.
F beş dur bir saniye.
Şu şekilde.
F bir ile mi şeyi kapatıyorduk? Gel kardeşim.
F bir ile kapat, F iki ile al abi. Bir dakika.
Evet abi. Sen de yanıma gel hemen. Evet. Aldım kardeşim. Kapağımız da belli oldu. <laughs> Eyvallah.
Eyvallah abim.
Hatta bir tane daha almış oldum.
Kapı.
Lan F beş. Ha, F beşe basmayı unuttum. Neyse. Hadi abi hadi bunlar kaçar maçar. Gel lan buraya.
Aynen aynen abi.
B, B ya.
Doğru hepsi.
B ya.
Gel buraya gel.
Ulan.
Nereye gidiyorsun?
Gel bakayım. Bak bir tane daha kaç.
Aha burada da var. Abo.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Gel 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 gel. Gel bakayım. Bak bir seferde. Oo. Daha var, bir sürü var. Burada kömür de var.
Oo. Abi ben bayağı bir kestim şu anda.
Ben şu, ben şunları aldıktan sonra kömür de alayım.
Artık var ya.
Yalnız var ya, uzun süre aç kalmayız ya.
Art
Hani şu durumda aç kalmak için Minecraft'ta gerizekalı falan olmak lazım.
Yok abi, olur mu ya? Bayağı bir malzememiz var elimizde şu an.
Evet.
Bayağı bir hayatta kalabiliriz.
Şeyde aynen gelmişken şu şeyleri de açıktaki kömürleri de alalım kardeşim.
Abi acayip verimli burası ya. İnek desen inek, koyun desen koyun.
Ya biz biz o evi buraya mı kursak birader ya?
Müthiş. Abi vallahi henüz bir yere yerleşmiş değiliz.
Yani doğru.
Orası zaten ufak bir sığınağımızdı. Orada da hiçbir şey yok.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Arkadaşlara soralım. Şimdi e, bir sonraki bölümde biz eve tamamen gireceğiz inşallah arkadaşlar.
Olur. Olur.
E, size soruyoruz. E, eğer orada e, ev yapmamızı, kalmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Ya da işte ya buraya yerleşin ya da işte abi oradaki evin manzarası daha güzeldi, bize manzara izletin falan diyebilirsiniz.
Evet.
Yorumlarda e, bunlara biz dikkat edeceğiz. Sizin yorumlarınız bizim için değerli. Bu anketin sonucunda da istediğiniz yerle yerleşeceğiz. Bu arada ben suyun altına çok girdim, kömür uğruna. O kadar da değil. Şuraları da alsak yeterli. Bakalım arkadaşlar ne diyecek?
Evet abi.
Ya ya.
Vallahi <clears throat> ne derlerse onu biz yaparız abi.
Sence ne diyecekler?
Sıkıntı yok.
Dur bakayım, tahmin edin. Tahmin yarışması yapalım.
Şimdi eee, abi bana kalırsa şimdi eee, burası tamam. Et bakımından gayet zengin bir alan.
Evet.
Ama manzara açısından biraz eee, fakir.
Evet yani. Gerçekten
Yani o açıdan belki çoğunluk e, diğer tarafı kabul edebilir.
abi eve gidin falan diyebilir. Ya benim içimden oraya geçmek geliyor ama şimdi bir de şu var arkadaşlar, yani sonuçta Minecraft'ta hayatta kalmak zorundasın.
A- Aynen.
E şimdi ta ben bir koyun için bu kadar yürüyeceksem, her yere böyle yürüyeceksem evimi daha akıllıca bir yere yapmayı düşünürüm.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki illaki abi.
Ama siz derseniz ki abi zaten hani şeyde bir önceki serinde de şey diyebilirler. Bir önceki seri de bizim Cem'le olan seri, e, senle değil Cem'le olan e, seride e, adaya yerleşmiştik.
Hı hı. Evet abi.
Zaten deniz manzarası vardı. Yeter abi artık deniz istemiyoruz derseniz de buraya yerleşiriz. Yani biz buralarda takılacağız.
Yani farklılık açısından yani farklılık açısından o da olabilir. Hani e, buraya nedir?
Aynen aynen.
Şu dağın tepesi, dağın tepesine falan en yüksek bir yere de ev yapabiliriz. Hem manzaramız hani nedir?
Tabii olur.
Atıyorum işte şimdi ben yukarı doğru çıkıyorum göstermek için.
Aynen aynen. Bak burada şey
İşte buraya mesela bir ev yapıp e, manzara güzel. Bu şekilde de olabilir.
kar biyomu da başlıyor sanki bak. Değil mi? Kar biyomları başlıyor.
Tabii ki abi belli bir hani e, oyun içerisinde belli bir yüksekliğe ulaştığında her yerde kar oluyor zaten.
O zaman gayet güzel hazır. Oo acı buraya düş- düşme sakın.
Abi, abo.
<laughs> Oraya düştüğün anda gittin. Şu kömürleri de al- alalım gelmişken.
Gittin yani. Git
Sen oradan vay eyvallah.
alalım abi.
Sen al topla biraz daha. Şuralarda da olabilir. Oo burada mağara buldum. Dur bakayım şuraya bir tane.
Bakayım abi. İçeride e, tuzak olabilir. Tuzak derken creeper.
Ha tuzak ya, tuzak gibi yaratık zaten ya şerefsiz.
<laughs> Yani abi.
Demin arkamızda yani sen ne ne ara bittin. Yalnız bende şey kalmadı meşale, onu söyleyeyim.
Abi zaten burası çıkmaz sokak. Az ileride bitiyor.
Ha o zaman tamam gerek yok. Burada sömüreceğiz.
Alırız onu.
Bak hem maden yapmış olduk hem av yapmış olduk. Bak ne kadar güzel bölüm oldu be.
Evet.
Vallahi ben çok beğendim. E, Korku da korku desen her şey bu bölümde arkada.
Her şey var abi. <laughs> Korku, action, dram yok tabii ki.
Süper ya. Action macera aynen.
<laughs>
Dur bakayım. Bayağı bir karanlık oluyor. Ben oraya gitmeyeyim. Ben şunu yanıma alayım da ne olur ne olmaz. Evet.
Abi kömürümüz de bayağı oldu ya. Bende e, yirmi yedi otuz beş tane falan kömür var şu an üzerimde.
Ben de bir envanter çek yapayım. Dur bakayım bende ne var? kırk bir tane kömür var bende.
Oo, aa,
yedi tane e, şey var, meşe odunu, e, tahta değil. E, toprak nereden?
evet.
Toprak da hep geliyor ya. Ondan sonra on bir tane yün var. on altı tane çiğ koyun eti var. dört tane çürük et var, at gitsin. Ondan sonra sekiz tane biftek var pişmiş. on iki tane deri var. Ne yapıyorsak deriyle.
Slime var, balçık topu üç tane, iki tane tohum var, bir tane meşe fidanı var, üç tane de elma var. E, bir de bir fakir ben varım. O yirmi altı tane de çiğ inek eti var. Tamam abi biz tamam ya, biz krallığımızı kurduk burada.
Oo. Bu arada abi sorun sorun az önce bir soru geçtin.
Ha.
Ee, deri ne işe yarıyor diye sordun.
Hemen cevap ver.
Deri bayağı bir önemli, bayağı bir önemi var derinin.
Ha.
En başta e, kitap yapmaya yarıyor.
Evet.
Deri olmadan kitap yapamazsın abi.
Bir de deri set de yapabiliyorsun değil mi ondan?
E tabii ki set ayrıca var ama e, en önemlisi kitap. Çünkü e, kitaba büyü basarken mecburen deri lazım kitap yapmak için.
Anladım.
Bayağı bir önemli yani.
Anladım. Bir de tabii şimdi bizim e, e, bir sonraki bölümde madene inip artık demir çağına geçmemiz lazım.
O yüzden
Çünkü hani üstümüze setmet falan yapacağız abi.
tabii ki abi.
Bu ne böyle tığ tebel şey yaptık Allah aşkına, dur bakayım F beş.
Yani çıplaz gördüğünüz gibi.
Baksana abi, iki çıplak bir hamamda bu muhabbeti oluyor resmen.
<laughs> Vallahi öyle abi.
Yani o yüzden öyle şey yapalım.
Yani
Evet kardeşim, F beşe bas, F bire de bas, gel yanıma. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
geliyorum abi.
Mutlaka yorumlarda nereye yerleşmemiz gerektiğini bize söyleyin. Eski ev mi, yani evin olduğu yer mi, yoksa buralara mı yerleşiyoruz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayrıca Yahya'nın da kanalının linkini vereceğim. Ona da abone olursanız sevinirim. Çok çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu arada videoya da like basın. Bana da abone değilseniz bana abone olursanız da ayrıca sevinirim. Amma sevinen bir insanım ben ya. Öyle ufak şeyleri seviniyorum değil mi ya ya? Ne kadar iyi değil mi?
Aynen abi. Hayatta bu şekilde olmak gerekiyor.
<laughs> Eyvallah cansın.
Enerjik, gülmek, eğlenmek gerekiyor.
Değil mi? Hayat böyle şeyler.
Tabii ki abi.
Değil mi?
Tabii tabii.
Kuşlar muşlar böyle çiçekler açsın, böcekler geçsin. Aynen öyle. Tabii üstümüzde gezmesin böcekler.
Aynen öyle abi.
Öpüyorum size. <laughs> Kendinize iyi bakın. Oyunla kalın.
Hoşça kalın.